Selam arkadaşlar. Bu güzel marteniçkaları nasıl yapıyoruz? Size kısaca bunu göstermek istiyorum. Kamerayı güzelce odaklayayım. Marteniçkalar kırmızı ve beyaz ipten oluşuyorlar. Bu şekilde hazır ipleri de var. Ama siz elinizde bulunan kırmızı ve beyaz iple de bu marteniçkaları yapabilirsiniz. Şöyle boncuğumuzu taktıktan sonra öncelikle iki kenarına düğüm atıyorum. Çünkü bilekte ayarlamalı oluyor bunlar. Ve ipin açılmaması için bu iki kenarına düğüm atmam gerekiyor. Bakın ben kendim kullanıyorum. <laughs> Evet. Şöyle. Şimdi şu bir kenarına şöyle düğüm atar gibi yapıp diğer ucunu da şuradan geçirip bunu sıkıyoruz. Şu şekilde. Ve bu şekilde açıp kapamalı. Yani bileğe rahat bir şekilde takılabiliyor. Siz de bu güzel marteniçkalardan hem kendinize hem de sevdiklerinize hediye edebilirsiniz.